Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde baktığımızda tüm ayrıntılarıyla şimdi her şeyi aktaracağız. Ek sınav, aralık sınavı ve her şeyi birazdan sizlere belirteceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav durumuna geldiğimizde son durum nedir? Arkadaşlar ek sınava baktığımızda aslında süreç ilerliyor ve artık sizlerin de o, e, kritik tarihler dediğimiz tarihe gelmiş bulunuyoruz. Yani ne zaman bu? yedi Ekim. yedi Ekim'e kadar biliyorsunuz başvurular devam ediyor Açık Öğretim Lisesi'nde. O yüzden açık öğretime geçmek isteyen arkadaşlarımıza da yine bu süreçte duyurabiliriz. Ama bunun dışında yedi Ekim'e kadar başvurular devam ediyor. O yüzden Açık Öğretim Lisesi'nde de ek sınav açıklaması her an gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir. Şunu unutmayın. Ee, yedi Ekim'e kadar başvuruların açılma, e, kapanmasıyla beraber Açık Öğretim Lisesi'nde de ek sınav ihtimali yüzde yüz bitmeyecek. Ama çünkü bunu unutmayın ki bakanlık onaylı bir sınav. Yani bakanlık, bakanlık onaylı bir sınav olduğundan dolayı her an ama her an sizlere, e, bir açıklama gelip ek sınav olacak açıklaması gelebilir. O yüzden ek sınav ihtimali yüzde yüz bir şekilde ortadan kalkmadı. Bunun altını sizlere çizmek istiyorum. Onun dışında ek sınav ihtimali evet ortadan kalkmadı ama süreç, süreç nedir, durum nedir? Baktığımızda ek sınav olabilir mi? Elbette olma ihtimali var ama olmayı da bilir. Çünkü bu süreç dediğimiz gibi bakanlık onaylı olduğundan dolayı şu anda kimse net bir şey diyemez. Başka bir kanalda yüzde yüz olmayacak diyemez. Ha, kendi düşüncesini söyleyebilir elbette ama şu anda kesin olarak kimse aslında bir şey diyemez baktığımızda. Onun dışında yine sürece baktığımızda otuz beş krediye bakalım. otuz beş kredide süreç eğer ki ek sınav olmazsa, artık bu son iki haftalık süreçte ek sınav olmazsa, e, otuz beş kredinin de verilme ihtimali maalesef bu süreçte epey düşecektir. Yani, e, baktığımızda aslında dediğim gibi şunu söylemem gerekiyor ki Eee, ek sınav olmazsa otuz beş kredi de muhtemelen olmayacaktır diyebiliriz aslında baktığımızda. Bunu sizlere söyleyelim. Çünkü otuz beş kredinin olması için birazcık da ek sınav ihtimalinin biraz fazla olması gerekiyordu ama şu anda net olarak baktığımızda ek sınav ihtimalinin, eee, çok yüksek olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden otuz beş kredi ihtimalinde düşük olduğunu söyleyebiliriz ama sizlerin bu süreçte üzülmemesi gerekiyor. Çünkü evet belki ek sınav olmayacak, otuz beş kredi olmayacak ama bu sizin mezun olamayacağınız, mezuniyet belgesini alamayacağınız anlamına gelmiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Hemen ama hemen Aralık sınavına girmeniz gerekiyor. Aralık'ta, Aralık geldiğinde Aralık sınavına girmeniz gerekiyor ve ardından Aralık sınavında, e, güzel bir şekilde sınavınızı yaptıktan sonra sınavdan çıkıp mezuniyet belgenizi almanız gerekiyor. Yani unutmayın, Aralık sınavında gireceğiniz sınavlar çok da öyle zor değil. Sizleri zorlayacak sınavlar değil. O yüzden kesinlikle bu süreçte yapmanız gereken Aralık sınavına iyi çalışmanız, Aralık sınavına da girdikten sonra o sınavdan inşallah güzel bir sonuçla çıkmanız. Tabii ki unutmayın, Aralık sınavının da online olma ihtimali yüksek arkadaşlar şu anda. O yüzden online olursa o da çok güzel olur. Bizler sizlere her şeyle aktarmaya çalışacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.